Sıkıştırdım. Ondan sonra bak dört var. Hemen bir deneyelim. Bir tane de çekerken yapalım. Şimdi önce böyle böyle bak.
Tuttuk. Sağ elimizi bu şekilde yapıyoruz. Karşıya doğru, rakibe doğru fırlatıyoruz.
Çekin çocuklar, çek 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 çek.
Ee, şu anda Balıkesir Sındırgı'dayız. Ee, bundan önce e, deprem bölgelerini gezdik. Yaklaşık bir yirmi il e, deprem olan iller ve depremzedelerin yaşadığı, yerleştiği diğer çevre illeri gezdik etkinlik tırımızda. Etkinlik tırımızda e, geleneksel spor ve oyunlarımız var. E, V R gözlük, okçuluk, ok savaşları, mas güreşi, e, bir çeşit, birçok çeşit zeka oyunları, işte zeka oyunlarında e, mangala var, dokuz taş, üç taş oyunlarımız var. E, eskiden kalma, geçmişten kalma bir geleneksel dönen salıncağımız var. Bu tarz aktivitelerle e, şu anda illeri geziyoruz. Deprem bölgeleri bitti. Hedefimiz Türkiye'nin seksen birini gezmek. E, şu ana kadar yaklaşık bir kırk il gezdik. E, amacımız çocuklara e, bir deneyimleme alanı kurup e, geleneksel spor ve oyunlarımıza tanıştırmak. Bu vesileyle çocuklar geleneksel spor ve oyunlarımıza tanışıp ileride bu branşlardan birini seçip bu sporlarda uzmanlaşabiliyorlar. E, hangi yaş grubu? E, dört beş yaştan itibaren e, on yedi on sekiz yaşa kadar hitap ediyor ama şöyle de bir şeyle karşılaşıyoruz. E, otuz otuz beş yaşındaki bir abimiz ya da bir ablamız geldiğinde ona da bir okçulukla ilgili bir deneyimleme yaşatabiliyoruz. Yani bir ok attırabiliyoruz, bu sporla tanıştırabiliyoruz.
Yani böyle sporlar güzel, atalarımızdan kalma değişik böyle sporlar çok iyi. Okçuluk falan yaptık, çok güzel eğlendik. Başka mangalı, üç taş gibi oyunlar oynadık. Böyle şey çekmece oynadık, ellerle sopaları çektik. Bence böyle yarışmalar her zaman olmalı.
Salıncakta sallandım, şey oyunlar oynadım. Ok çekerken de çekemedim. Hiç çekemedim. Bu tür etkinliklerin her zaman yapılmasını istiyorum.
Bravo! Bakın bayağı sağlam. Kaçarlı oynuyorlar?
Yani yedişerli altışarlı sokuyoruz genelde.
Ay kim atıyor? Bu da sen de eğlendin.
Bilal versene.
Evet, doğal şehir Sındırgı boşuna demiyoruz. Şu anda Cumhuriyet Meydanımızda e, gençlerimizle alakalı, çocuklarımızla alakalı geleneksel e, sporlara onları eğitmek, o, o bölgeye onları kanalize etmek, anlayışlarını değiştirmek e, için yapılan e, Etnospor Başkanımız, Dünya Etnospor Başkanımız Bilal Erdoğan tarafından ilçemize e, getirilen bir etnospor tırımız var. Şu anda Cumhuriyet Meydanımızda çocuklarımız burada eğleniyorlar. Hem de öğreniyorlar, hem de ata, okçuluğa, geleneksel sporlara merakları artıyor. Ee, Doğal Şehir Sındırgı'da yeni bir etkinlikle meydandayız. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hiç boş geçmiyoruz. Her dakikası, her saniyesi etkinliklerle dolu Doğal Şehir Sındırgı'ya hepinizi bekliyoruz. Ee, ve hem Geleneksel Spor Dalları Başkanımız Zübeyir Bekiroğlu'na hem de tabii ki dünyaya ve Türkiye'ye aslında bu sporları tanıtan, okçuluğu, atlı okçuluğu sevdiren Bilal Erdoğan Başkanımıza sonsuz teşekkürler.